Evet efendim, kısa bir reklam aramızdan sonra tekrar Aforizma programında birlikteyiz. Bu ikinci bölümümüzde din ve aforizma, din ve muhafazakarlık konusunu konuşuyorduk. Muhafazakarlığın aslında hem kavramsal, tanımsal çerçevesini ifade ettik birinci bölümümüzde. Aynı zamanda biraz da aktüel meselelere değindik ama daha çok farklı dinlerde veya tarih içerisinde muhafazakarlığın nerede durduğundan da bahsediyorduk. Ben bu anlamda biraz bununla da bağlantılı olarak e, Kur'an-ı Kerim'de muhafazakarlık dediğimiz şeyin nasıl değerlendirilebileceği ile ilgili birkaç hususa değinmek istiyorum. Şimdi açıkçası tabii e, Kur'an e, muhafazakarlık kavramının ilgili olduğu başka bir takım kavramlar var. Nedir? Mesela gelenektir, <clears throat> dindir, efendime söyleyeyim, mesela sağcılıktır ve benzerleri şeyler. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'in genel e, tavrına baktığımız zaman e, Kur'an-ı Kerim'in özellikle ben gelenekle bağlantısına değinmeye çalışacağım. E, gelenek ve gelenekselcilik arasında bir ayrım yaptığını düşünüyorum. E, Kur'an-ı Kerim gelenekleri dışlayan, geleneğe bir reddediş sunan kitap değildir. Yani öyle bakmaz. Hatta şunu da söylememiz lazımdır ki Kur'an-ı Kerim'de veyahut da genel anlamda eğer ilk peygamberden, Hazreti Adem'den son peygambere kadar gelen bu e, şeyin ismini İslam olarak belirliyorsak bunun özünü de tevhid dediğimiz bir gelenek oluşturuyor. Yani hiçbirisinde değişmeyen ve hepsinde ortak olan nokta tevhiddir. Bunu bir gelenek olarak söyleyebiliriz. Çünkü Hazreti Adem'de ne varsa bu anlamda Hazreti Muhammed'de de o var. Ve bütün kitaplar aslında bu diğer kutsal kitaplarda da vardır. Yani diğer derken ehli kitaptan kutsal kitapları kastediyorum. Ee, geçmişe hep atıflar vardır. Ve geçmişe atıflar hep bu geleneğe atıflardır. Bu anlamda geleneği reddetmez. Bunu gelecek zamanlarda miras bırakmak ister. Ama Kur'an-ı Kerim ciddi anlamda gelenekselciliğe eleştiri getirmek ister. Gelenekselcilik dediğimiz şey nedir? Gelenekselcilik geçmişten tevarüs etmiş bütün unsurları muhafaza etmeye çalışmaktır. Mesela bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamberle e, müşrikler arasındaki bazı diyalogların net bir biçimde bu problemi yansıttığını söyleyebiliriz. Ne gibi? Bazı örnekler verelim. Birincisi, e, bildiğimiz gibi Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın efendim en yakındaki e, yani yakın bir tarihteki bir geleneğine atıftır.
Hazreti İbrahim'in önemli bir özelliği var. Hazreti İbrahim hem bildiğimiz gibi Yahudiliğin, hem Hristiyanlığın, hem de Müslümanlığın ortak atası kabul edilebilecek bir kavşak noktasında durur. Ama onun da ötesinde Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail üzerinden Hazreti Peygamber'e gelen bir soy uzantısı vardır. Ve Mekke müşriklerin de hem tarih olarak da bildikleri, e, bir takım işte hikayelerini anlattıkları, yani en azından tarihsel olarak uzanabildikleri bir yakınlıkta bulunur. Ve mesela müşriklerin şöyle iddiaları vardır genel olarak baktığımız zaman. Hazreti İbrahim'in müşrik olduğunu iddia ederler. Yani daha doğrusu Mekke müşriklerinin mevcut inanışlarına Hazreti İbrahim ne yapar? Bir onay verir onlara göre, onların iddialarına göre. Ee, Kur'an-ı Kerim de buna itiraz eder. Der ki Hazreti İbrahim bir müşrik değildi. O der Haniflerdendi, yani bizim söylediğimiz çizgiye daha uygundu. Bu anlamda baktığımız zaman aslında Mekkeli müşriklerin Hazreti İbrahim'den aktarılan geleneği manipüle etmeye çalıştıkları, Hazreti İbrahim'den Hazreti Muhammed'e gelinceye kadar ona eklenen bir takım tarihsel unsur, unsurları ve hatta özellikle şirki de Hazreti İbrahim'e ekleyerek, bu geleneğin içine e, ekleyerek muhafaza etmeye çalıştıkları, bu muhafazakarlıkları sürdürmeye çalıştıklarını görüyoruz. Ama aynı oranda da Kur'an-ı Kerim'in buna itiraz ettiğini de görüyoruz. Bu açıdan baktığımızda hakikaten geleneği tamamen reddetmek gibi bir eğilim insan toplumlarını zora sokan bir şeydir ve aslında böyle e, bir tarzda, yani geleneği reddederek dışarıda bırakarak bir toplumun ilerlemesi de, bir toplumun kendi hayatiyetini sürdürmesi de çok mümkün bir şey değildir. Ancak burada önemli olan sürekli Kur'an-ı Kerim'in bizi işte akletmeye çağırdığı şey, o var olan bütün her şeyin sorgulanması, bir sorgudan geçirilmesi. Bu ne demektir? Pratikte şu demektir. Bizim muhafaza etmek istediklerimiz, yani toplumda var olan her şeyin kabulü öncelikle bunların bir sorgulanmasını gerektirir. Sorgulanmadan kabulü değil, sorgulanarak kabulü. Çünkü evet içerisinde din önemli bir unsurdur. Fakat bunları sorgulamadan kabul ettiğimizde dine ait olmayan birçok unsurları da burada kabul etmiş olacağız. Diğer yandan şu da meydana gelecek aslında veyahut da şöyle bir tavır da meydana geliyor. Günde aktüel bir sorundur bu. Mevcut gelenekselciliğin içerisinde ya da muhafaza edilmesi gereken çok geniş bu birikimlerin içerisinde dini bir unsur var diyerek bunlara hiç el değmeden, hani tamamen saygı göstermenin esas olduğunu düşünerek en nihayetinde ileri derecede bir toplumun sahih dine göre yaşamasını engelleyen, içerisinde bir takım hurafelerin, efendim bid'atlerin, yanlış şeylerin karıştığı bir dini anlayışı beraberinde getirecektir. Dolayısıyla da burada e, Kur'an-ı Kerim'in tavrını da aslında e, Bu söylediğimiz çerçeve içerisinde ama muhafazakarca olmadığını, yani tamamen var olan her şeyi muhafaza etmeye yönelmediğini görüyoruz. Ben bu bakımdan üç e, dereceyle Kur'an-ı Kerim'in e, kendi içerisinde, kendi o dönemine müdahale ettiğini düşünüyorum. Bir tanesi, Kur'an-ı Kerim önce o toplumun yanlış yerde durduğunu onlara göstermeye çalışır. Ben buna biraz paradigma değişimi diyorum. Yani bu şirkle tevhid arasındaki temel ayrılık noktasına tekabül eder. Kur'an-ı Kerim aslında onların şirk gözüyle baktıklarını ve buna bakarken durdukları yerin yanlış olduğunu ve farklı bir yerde durarak meseleye bakmaları gerektiğini söyler. Birinci paradigmal değişim dediğim budur. İkincisi de dikkat edersek bu bakış açısını değiştirdikten sonra bir takım kavramsal değişiklikler yapar. Geçmişte tarihi yeniden okur. Nasıl okunması gerektiğini söyler. Çünkü bu çok önemlidir. İşte Hazreti İbrahim'i yeniden okur mesela. Yeniden tanımlar. Onların tanımlarından farklılaşmış olarak. Geçmiş peygamberleri tekrar tanımlar. İşte yeni kavramlar getirir ve gündelik hayatı tekrar sahih bir biçimine dönüştürmeye çalışır. Çünkü gerçekte problem, muhafazakarlıkta da e, bu problem vardır. E, bakış ve görüşteki yanlışlık ve mevcut var olanı bütünüyle kabul etme meselesidir. Bunun önce değiştirilmesi gerekir. Bu açıdan da Kur'an-ı Kerim'in e, buna bakışında önemli bir e, değişimi beraberinde getirdiğini doğrusu düşünüyorum yani. Şimdi istersen e, tabii muhafazakarlıkla ilgili konuşacak çok şeylerimiz var ama biraz e, muhafazakarlık üzerinden daha aktüel sorunlara gelebiliriz diye düşünüyorum. İstersen bu e, işte halk dindarlığından tut da efendime söyleyeyim e, mesela töreleri biraz aşmak, belki milliyetçilik meselesine biraz daha girmek e, icap edebilir. İstersen e, oradan sen devam et.
Şimdi tabii e, izleyicilerimizin zihninde şöyle bir kanaat oluşabilir. Yani ben kendimi muhafazakar olarak tanımlamakla mutlu oluyordum. Muhafazakarlık bu anlamda kötü bir şey mi anlamında. Bunu da aslında tavsiye etmek gerekiyor. Eğer dinin ürettiği bir takım alışkanlıklar, tutum, davranış bunu koruyabiliyorsan ve bunu ailene, çocuklarına, çevrene aktarabiliyorsan, yani bu anlamda çok fazla bir sorunu işaret etmiyoruz biz. Burasında doğrusu doğru anlaşılmamız gerekiyor. Burada önemli olan körü körüne sırf gelenek olduğu için bir takım tutum ve davranışların zaman zaman da din dışı bir gelenek olan tutum ve davranışların korunması açısından muhafazakarlığın bir sorun olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Şimdi kendisini muhafazakar olarak tanımlayan insanlara şu soruyu da sorduğumuz zaman buna da çok enteresan cevaplar alacağız. Dindar mısın? Dindarım. Müslüman mısın? Müslümanım. Muhafazakar mısın? Muhafazakarım. E, o zaman Kur'an'ın emrettiği şer'i sistemle yönetilmeyi kabul ediyor musun?
Şimdi genellikle muhafazakarlığın en önemli <clears throat> özelliği şer'i, İslami bir hukuk sistemiyle yönetilme konusunda çok da aslında istekli olmadığını görüyoruz. Bakın bu da çok enteresan bir ipucudur. Yani milliyetçi, mukaddesatçı, maneviyatçı bir takım siyasetleri onaylıyor. Ama Kur'an'ın ürettiği, Kur'an'ın bize telkin ettiği, efendime söyleyeyim bir takım şer'i sisteme endişeyle bakıyor. Çünkü onun hukuk kodlarının gerisinde Kur'an'ın şer'i sistemi ya recm gerektirir, ya işte idamı gerektirir, ya taşlamayı gerektirir falan filan. Dolayısıyla e, genellikle bu şekilde yani muhafazakar insanın bile İslam'a şeriat noktasında bakışı enteresan bir şekilde şüphelidir. Bunun yerine tarih içerisinde oluşturmuş ahlaki kodları, hukuki kodlar, kodların denenmiş olan, denenmiş olan hukuki kodların geçerli olmasına daha fazla e, prim vermektedir. Şimdi dediğiniz gibi halk dindarlığı işte burada ortaya çıkıyor. Kitabi temellere çok fazla bağlı olmayan, genellikle zaten gelenek ve e, kültürün miras olarak alınması hususu az önce ifade ettiğiniz gibi peygamberler tarihinde de ciddi bir sorunu ifade etmektedir. Kitabi olmayan, işte efendime söyleyeyim temel nas'tan, temel e, dinin, İslam'ın temel karinelerinde çok daha fazla işte kaynaklanmayan bir takım, bir takım inançları, tutumları, davranışları adeta hayatın farklı çeşitlilikleri, renkleri diye dini hayatında da kullanması ve bunların kahir ekseriyetinde batıl inanç olduğunu düşünüyoruz. Biz şunun altını çizmiştik, yani batıl inanç demek mutlaka eyleme dönüşmesi gerekmiyor. Bir inanca, kaynağını Kur'an'dan almayan, sırf büyüklerinden aldığın bir inanca kötü körü körüne de iman etmek de aynı zamanda batıl bir inanç tutumunu ifade ediyor. Yine yapılan çalışmalarda çok enteresan bir şey görüyoruz. Türk toplumu muhafazakarlaşıyorsa artan suç oranları nasıl açıklayacağız? Efendime söyleyeyim, dinin e, telkin etmediği, aksine haram kıldığı tutum ve davranışların da muhafazakarlıkla birlikte yükselmesini o zaman nasıl açıklamak gerekecek?
Hem de muhafazakar kesimler.
Tabii yani belli ki burada yapılan özellikle mesela ekonomik suçların e, kitabına uygun şekilde işletilmesi de aslında muhafazakarlığın bir parçası oluyor.
Evet.
Yani radikal bir durum yok bakın burada. Tezahür, gündeme tezahür eden bir yolu yok. Daha öncekiler nasıl yapmış bu işi? E, buradaki rantı nasıl ulaşmış? E, bunun bir usulü vardır. Yani denenmiş bir yolu vardır. Oradan gitmek işte muhafazakar bir tutum sergilemek. Yani bunu açıkta yaparsanız suç işliyorsunuz. E, radikal bir tutum geliştiriyorsunuz ve bu e, göze batıyor. Bu işi göze batmamadan, dikkat çekmeden usul uygun bir şekilde toplumun, evet toplumun organik yapısını bozmadan bu işi halletmek gerekiyor.
İşini bilmek.
Gördüğünüz gibi yani meşrulaştırma yaptığı suçu toplum içerisinde meşrulaştıran kodları tespit etme. Bir de milli duygu ve düşünceler vardır. Bakınız Çok kısaca onun altını çizmek istiyorum. Ee, Türk toplumu Cumhuriyet'in erken döneminde çok travmatik bir devrim yaşadı gerçekten. Ee, eğer muhafazakar olmak e, devrimlere, e, bu tür sosyal büyük kırılmalara karşı ise Türk toplumu devrimden sonra, yani e, Cumhuriyet'in kurulmasından sonra nasıl bu kadar hızlı bir şekilde muhafazakarlar, muhafazakarlaştı? Bunu da şunu e, söyleyerek belki açıklayabiliriz. Cumhuriyet'in kurucu ideologları bu muhafazakarlaşmanın devletleşmeye, devlet bağını güçlendiren yapısını keşfettikleri için hızlı bir şekilde Müslüman ve Türk ideolojisi üzerinden bir toplum inşa etmeye başlamışlardır. Buradaki Müslüman hususu yanlış anlaşılmasın. Yani İslami hassasiyetten ifade gayrimüslim unsurları, çünkü ulus devlet kurulacaktır. Gayrimüslim unsurları devletten süren bir tutumdur. Nitekim e, uygulama bittikten sonra da askıya alınmıştır Müslümanlık vurgusu. Ondan sonra Türk vurgusu, bu da gayri Türk olan unsurların baskı altına alınmasıdır. Bu ulus devlet ortaya çıkarmak için Türkiye'de de gördüğünüz gibi e, Müslüman Türk kimliği üzerinden daha çok az önce bahsettiğim gibi milliyetçi, mukaddesatçı, maneviyatçı, ahlakçı boyutuyla kurgulanan bir muhafazakar bir toplum kurgulaması yapılmıştır. Ve bu da bu toplumda kısa süre içerisinde ne yapmış? O devrimle kurulan devleti bir süre sonra benimsemiştir. En önemli taktik burada belki de o Menderes örneğinde yaşanıyor. Bakın Menderes'in ezanı Türkçeleştirilmesi adeta Müslüman zihin üzerinde bir tabir caizse bir peygamber etkisi yapmıştır hala. Başka bir şey yapması gerek yoktu. Bu da çok muhafazakarca bir tutumdur. Ondan gelen çizgiyi de görüyoruz. Yani burada mutlaka e, topluma mugayir değil, topluma yakın olduğunu hissettirdikten sonra muhafazakar topluma yapacağınız her tür icraatın e, toplum nezdinde çok kolaylıkla kabul edilebileceğini görüyoruz. Yine töre, e, efendime söyleyeyim bir takım işte töre cinayetleri şiddetle gündemimize gelen hadise, bakınız körü körüne kabul edilen adeta bir tutum ve davranışı ifade ediyor. Dolayısıyla e, o halde şunu diyebiliriz ki muhafazakarlık aslında dinin yanı sıra pek çok din dışı unsurun e, içinde yer aldığı ama dinin de sırf bu birleştirici yönüyle, geleneği koruyan yönüyle bir anlamda istismar edildiği bir zihin yapılanmasını ifade ediyor. Bu açıdan muhafazakarlık, bu açıdan kullanmıyoruz biz yani hangisidir o? Ee, İslam'ın ürettiği ibadetler, tutum, davranışlar, temel ahlak ilkelerini muhafaza etmeyi kastetmiyoruz. Tekrar burası yanlış anlaşılmasın. Burada doğru ya da yanlış, var olanı koruyup kollamak ve buna iman etmek. Siz de çok güzel ifade ettiniz. Yani sürekli Kur'an burada dönüşümü, dinamizmi aslında bize emrediyor. Akledin, fikredin, zikredin, yeni şeyler keşfedin, yeni durumlar, yeni pozisyonlar alın, göğe bakın, yere bakın. Bakınız buna muhafazakarlığa karşı bir söylem vardır aslında Kur'an-ı Kerim bu şekilde.
Evet.
Yoksa aksi takdirde toplum gerçekten çok statik bir durum içerisinde E, yol almaya devam edecek.
Evet, yani zaten <clears throat> şurayı tekrar vurgulayalım. Bizim e, şimdi insan bazı şeyleri muhafaza eder. Yani her e, sürekli bir görecelileştirme, her şeyin anında değişmiş olması, sabit olan hiçbir şeyin bulunmaması insan hayatının idamesini engelleyen bir şeydir. Orayı söylememiz lazım. Ama muhafazakarlık diye ortaya çıkan, yani bizzat bu kavramsallaştırma adında verdiğimiz şeyler biraz önce belirttiğimiz ve zafiyet olarak gördüğümüz içeriklere sahipler. Bizim daha çok itiraz noktalarımız da oraya. Şimdi ben <clears throat> bu bağlamda daha çok e, Türkiye özelinde hani nasıl e, algılandığıyla ilgili e, durumlara e, gelmek istiyorum doğrusu. Biraz şuradan başlayalım. E, gerçekten Türkiye'de önemli bir kesimin e, muhafazakar olarak nitelendirilmesi bu anlamda doğru bir tanım mı? Bence daha çok e, konjonktürel, yani duruma uygun, Türkiye'nin siyaseti, kültürü, içinden geçmekte olduğu devirlerle son derece yakından alakalı düşünüyorum bir yandan. Şuradan başlamak gerekirse, evet, ulus devlet e, kurulmasına karar verilirken veyahut da ulus devlet kurulduktan sonra ulus devletin buradaki temel mantalitesi işlemeye başladı. Ulus devletin mantalitesi şuydu aslında. Daha evvel Osmanlı'da var olan cemaatsel yapılar dağıldıktan sonra ulus devlet kendi içerisinde hegemonik bir güce kavuşmuştu ve ulus devletin kendisi bir bütün olarak bir cemaat mantığıyla işlemeye başlamıştı. Yani e, milletin sürekli bölünmez bir bütün olduğu bu halkçılık meseleleri hep bunlarla alakalı bir şeydir. Büyük bir cemaat. Şimdi burada bir kolektivite işler. Bu kolektivitede aslında e, cemaat mantığı geçerlidir. Cemaat mantığı dediğimiz şeyde de biraz dikkat ederseniz şunlar çok önemli. Biraz önce de sen belirtmiştin. E, toplumun aslında kendi içerisindeki <clears throat> sivil yapılanmaları değil, bunlar arasındaki efendim tartışmalar, görüşmeler, buradan bazı sonuçlara ulaşmalar, devlet kararlarının bu tip mekanizmalar sonucu alınması falan bunlar değil. Burada yöneticinin bir baba kurtarıcı rolünü üstlendiği, efendime söyleyeyim ki e, bunlar da mesela Süleyman Demirel atıfla biliyorsun sürekli baba ifadesi çokça kullanılır. Hepimizin bildiği bir şeydir. Burada baba şeyi şu, metaforu şu. Baba da mesela birbirimizle bir birey olarak ilişkimizi belirleyen bir hukuktan yola çıkılmaz. Ya da bu hukuk daha arka plana atılır. İlkeler daha arka plana atılır. Yani en nihayetinde babadır bu, kızabilir, dövebilir, ondan sonra sevebilir. Ama baba bizim kötülüğümüzü düşünmez. Yani temel metafor bunun üzerinden işliyor. Devletle birey, bireyle birey arasındaki ilişkilerin belli bir hukuka, belli bir formata oturmasını da engelleyen bir şey aslında. Yani biz mesela e, bir türlü E, gündelik yaşamımız içerisinde ileriyi göremememiz, birbirimizle hangi çerçevede ilişki kuracağımızı belirleyen şey, dikkat ederseniz daha kolektif şeyler. E, toplumda var olan mevcut, hani işleyen şeyler. Biraz kendiliğindenlik. Ya da ise öbür türlü belirli ilkeler üzerinde işlemiyor. Öbür e, taraftan bir de şuna da değinmemiz lazım. Muhafazakar kimliklerin, muhafazakar dediğimiz bu kimliğin Türkiye'de biraz işlemesi bin dokuz yüz işte yetmişlerden itibaren, hani buna Adnan Menderes'in de katkıları var tamam, ama bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren seksenler özel yönetimi, daha sonra belki sağ yönetimler diyebileceğimiz şeyler ve belki şu anda ki mevcut yönetim diyebiliriz. Bunların e, ortak karakteri ki mesela seksenlerde şunu da göz önüne almamız lazım. Biliyorsunuz İngiltere'de gelenekselciliğin ya da muhafazakarların en e, zirve yaptığı ülkeden bahsediyoruz. Thatcher yönetimi bu konuda hem dünyayı etkileyen önemli bir tez olmuş bir şeydi. Türkiye'de de bunun karşılıkları bulundu. Ve orada muhafazakarlık aslında daha çok e, radikal değişimlerin karşısında olan, mesela Türkiye özeline geldiğimizde solun ve batılılaşmanın biraz daha e, bu tarafında e, konaklayan, mekanlaşan, kendine yer yurt edinen kimseleri ifade ediyor. Mesela muhafazakarlık bu anlamda hem milliyetçileri hem dindarları birçok şeyi içine alan bir anlam ifade ediyor. Dikkat ederseniz ve bin dokuz yüz yetmişlerdeki kullanım da daha çok sol karşıtıdır, komünizm karşıtıdır. Bu çok önemli bir şey çünkü kendi başına nitelikleri çokça belirgin olmuş bir paradigma olabilecek bir kimliğe sahip değil muhafazakarlık bu anlamda baktığımızda ve günümüzde de öyle. Ve esas problem, daha önce de sıkça tekrarlıyorum ama altını yine çizeyim. Esas problem e, her şeyin muhafaza edilmeye çalışmasıyla ilgilidir. Yani ne var ne yoksa heybede her şeyin muhafaza edilmeye çalışılması bizim esas itirazımız da buraya, burayadır. Çünkü bu konuda biraz e, elimizin daha rahatlaması gerekiyor. Yani bunların tekrar tekrar sorgulanması gerekiyor. Bir türlü e, geçmek istediğimiz toplum tipiyle o, olan toplum tipi arasındaki gerilim bu yüzden de bir türlü bilemiyor. Yani biz şimdi kimiz? Birey miyiz? Ondan sonra e, vatandaş mıyız? E, yoksa e, eski geleneksel işlerin içerisinde, bu kolektivite içerisinde yer alan, bu buna sıkı sıkıya bağlı bir e, insan mıyız, fert miyiz? Kimiz biz? Bu konuda ciddi hakikaten toplumda gerilimler yaşandığını görmemiz lazım geliyor. Ve e, bu bağlamda benim muhafazakar Müslüman ya da muhafazakar tanımla ya da Müslümanları tanımlamak üzere muhafazakar kelimesine itirazım e, olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü bu tam anlamıyla burayı ifade etmiyor. Hatta çoğu zaman yazılarımda da belirli rezervler koyarak sadece anlaşılsın diye bu muhafazakarlar ifadesini kullanmaya çalışıyorum.
Diğer yandan şunu da söylememiz lazım. <clears throat> Artık biraz da <clears throat> bu muhafazakar kimliğin çok ortalama şeyleri beslediğini günümüzde, hatta biraz e, Müslüman entelektüelleri de bu ortalamaya doğru savurduğunu, Müslüman entelektüelin efendim bu savrulma neticesinde artık kendi kültürel dinamiklerini üretemediğini ve e, devlete yaslanarak daha konformist bir biçime doğru da dönüştüğünü, bunun esas se- sebebinin de bu anlamda siyasal, kültürel bir muhafazakarlık olduğunu düşünüyorum. Bu hakikaten biraz önce bahsettiklerimiz kadar, en az o kadar önemli bir tehlike bence. Çünkü entelektüeller topluma yol gösterici insanlar olarak aslında bu ortalamalığı aşmak durumundalar. Belirli e, temel güç dinamiklerine, mesela devlet gibi, hükümet gibi yaslanmamak, daha düşünsel dinamik üretmek zorundalar ve oraya yol göstermek zorundalar. Bu anlamda da ciddi bir muhafazakarlaşma olduğunu söylemem lazım diye düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum senin buna ekleyeceklerin ya da itirazların var mı?
Şimdi devlet söz konusu olunca tabii yani muhafazakar eğilimi bir anlamda devletin kendisi de bir politik olarak üretiyor esasen. Ee, belki biraz sonra konuşacağız. Sağ politikalar söz konusu olduğu zaman tabii yani devlet aslında toplumun muhafazakarlığını destekleyen bir eğitim sistemine, bir tutum ve davranış sistemine e, yönlendiriyor toplumu bir anlamda.
Muhafazakar demokrasi mesela, evet.
Ve toplumla da zaten sağ politikalarda ülkemizde örneğin toplumla devlet arasında bu kadar yakın ünsiyetin olmasının sebebi de biraz da budur. Yani devletin, devlet toplumun bir takım hassasiyetlerini dikkate alınıyor görünmekle birlikte aslında toplumun gözündeki meşruiyet düzeyini yükseltiyor bir anlamda.
Evet.
Çünkü de, toplum da muhafazakar olduğu düşündüğü iktidarı bu anda kutsamaya başlıyor.
Evet.
İşaretli kişiler diyebiliyor mesela bazı liderler için. Dolayısıyla devletle muhafazakar toplum arasında böyle pragmatik bir de ilişki de söz konusu. Ben burada bir iki hususla da şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani muhafazakarlık evrensel bir tanımdır. Ülkemize has bir tanım değildir. E, neokonservatizm anlamında, yani neo yeni muhafazakarlık anlamında malumunuz. Reagan döneminden başlayıp, Reagan eski Amerikan başkanları o dönem içerisinde Rus sosyalizmine karşı, ateizme karşı teist bir blok için bir muhafazakarlık ihdas etmişti.
Evet.
Bu daha sonra değil mi Bush, baba oğul Bush'lar zamanında da neokon yani yeni muhafazakarlık olarak ihdas edilmişti. Bu nedir? Amerikalılık bilinci üzerinde temelini de İncil'in aldığı, temelini kilisenin yer aldığı, tam misyonu olan, İncil ahlakına dayanan bir anlamda İncil'in dünya görüşüne dayanan bir muhafazakar yapı işte.
Tanrısal bir misyonun. Evet.
Neokon dediğimiz zaman kısaca biz bunlara genellikle ne diyoruz? Kızıyoruz mesela. Neokonlar dünyayı alt üst etti. İşte o da senin gibi muhafazakar ama.
Bu önemli mevzu. İstersen e, bir aramız var. Ondan sonra sen oradan devam edersin diye düşünüyorum.
Hay hay. Hay hay.
Çünkü bunun altını çizmemiz lazım. Etkileri itibariyle dünyanın her tarafına yayıldığı için bir de. Evet efendim, bir reklam aramız daha var.